Gözün kapalı giderek sana yazılıyorum. A penceresi aralı her yerine bayılıyorum.
Yavrum baban nereli? Nereden bu kışın gözün temeli? Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli.
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Oh, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, dostlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize İnşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Haydi paralar!
Senden gelecek cefalara, dostlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, dostlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, dostlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Al işte oğlum, kesin söylemiş ya Nihale manyağı.
Neyi söylemiş ya?
Ya gece birkaç round dövdüydüm ben bunu da abime söyleyeceğim seni dedi. Kesin söylemiş, baksana nasıl psikopat psikopat bana bakıyor ya.
Evet pek sempatik gözükmüyor ha.
Bakıyor mu lan? Bakıyor mu hala? Bakıyor mu?
Bakıyor ya arkadaşım ya.
Çok korkuyorum Tapir.
Sen de madem abisinden korkuyorsun bu kadar niye dövüyorsun kardeşini kardeşim?
He çok güzel hatırlattın ya. Bundan sonra seni döverim ben de. Ne yapayım oğlum ben? Baksana adam hiç güzel bakmıyor. Kesin öldürecek beni. Bana bak lan, gelirse ben yokum tamam mı?
Ya buradasın ya arkadaşım.
La oğlum bak şimdi bak. Bak. Aha bak yokum gördün mü? Yokum şu an görünmüyorum işte. Bakıyor mu lan?
Bakıyor bakıyor sanki bir pislik planı ya.
La oğlum bu şimdi var ya cesedi nereye gömeceğini filan düşünüyor ya. Kesin gömecek beni, öldürecek. Şimdi bakıyor mu lan peki?
Bakıyor dedik ya arkadaşım ya.
Tamam lan anladık, çok da fazla bakma. Şüpheli hareketler yapma. Gözün içine içine bakma. İşkillendirme lan adamı.
Beni de tırsıttın arkadaşım şimdi sen ya.
Düşün bak, sen bu kadar tırsıyorsan ben ne yapayım ya? Ben bu işkenceyle yaşıyorum her zaman. Gelirse bak ben yokum ha. Giriyorum masanın altına. Hadi bakayım.
Geç kalmadım inşallah abi. Lavuk kaşıkları bulamadı. Nasıl kahveciyse.
Hı? Ne?
Aslan abi, hayırdır abi sünger mi çıkartıyorsun?
Kafam dalgın Beşer.
Ne oldu abi?
Aybene tutuldum birader.
Ne olmuş ki abi?
Ne olacak? Kendin görmedin mi yani? Arabada lavuklu o biçimlerde.
Öyle deme abi. Çocuğun durumu daha zordu bence.
Kimin tarafındasın Beşer? Görmedin mi kardeşim? Resmen araba sürmeyi öğretiyordu kıza lavuk.
E abi kamyon kullanmasını öğretmesinden daha iyidir.
Efendim?
Şaka şaka yaptım abi ben.
Oğlum bir kız babasına böyle şaka yapılır mı lan? Böyle şaka yapılır mı? Kız gider, kamyoncu komaya girer. E sen de nakavt olurdun herhalde finalde.
Alt tarafa araba kullanmayı öğretmiş abi. Niye bu kadar büyütüyorsun ya?
Yavrum en sakat iş o zaten. Ben de Mehveş yengeni öyle tavladım. Anlatabiliyor muyum?
Vallahi mi?
Tabii. Oğlum kadın milleti araba sürmeyi bilmez, acemidir hep. Anlatabiliyor muyum? E ne oluyor? Elini vitese koyuyor. Lavuk da geliyor acemi de arkasından elini vitese koyuyor. Anladın mı? Şekil yani hani. Sürmeyi öğretiyorum mantığı. Böyle başlar zaten. Et ete değdiği zaman mevzu bitmiştir. Ondan sonrası Albano Romino Power.
Abo, power ha?
Ulan Albano'ya şaşırmadın, Romino'ya şaşırmadın da Power'a mı şaşırdın be? Hıyarto.
Onlara da şaşırırım gerekirse abi ya.
Ya Beşerciğim senle de makul bir muhabbet veya sohbet edilmiyor be kardeşim ya. Samimi söylüyorum edilmiyor. En güzel yaptığın şey çayı getir, çayı götür.
Ben de kaçıyorum lan, ben de kaçıyorum.
Ulan ay ben, dua et yeşil ışık yandı yoksa çıkarmıştım ikisini de camdan dışarıya, yemin ediyorum bak.
İyi ki yeşil ışık yanmış abi ya. Hem büyük bir sorumluluk yani sonuç itibariyle. Çocuğu öldürürdü sen kesin.
Hala sıfır kafasında. Hadi işine bak, ben birazdan uğrarım dükkana, tamam mı? Hadi.
Nereye gidiyorsun abi?
Gideyim Kubat'la Uğur'la, bugün Şubat ya. Biraz muhabbet edeyim, gelirim. Zaten iş yok. Lüle lüle saçlarını yolacağım, kirpiklerini alacağım elimle teker teker. O elma yanaklarını sıkacağım, paramparça edeceğim. Kubat, Tapir. Neredesiniz oğlum? Tapir nerede?
Vallahi bilmiyorum, ben yeni geldim daha ya.
Oğlum manyak mısın sen? Kalksana lan ayağa.
Selam.
Yok mu oğlum bunun bir tedavisi falan?
Neyin tedavisi abi?
Arkadaş günün yarısını karınca yiyerek geçiriyorsun, hala tedavisi yok mu diyorsun. Kendine biraz dikkat et ya. Baksana oğlum ya, hiçbir şey yemiyorsun, şiştin kaldın ya. Karınca sana kilo aldırttırıyor ha. Kanımca yani. Ben bilmiyorum. Görmedim, şahit de olmadım. Kubat nerede?
Kubat derken abi.
30 Şubat olan.
Nasıl anlatsam sana? İlk harflerine baksana.
La oğlum ne manyel veriyorsun lan hayvanat?
Ya manyak falan verdim yok abi. Karıştırdım, karıştırınca da heyecanlandım. Böyle ortaya bir karışık bir şey oldu.
Kubat.
He Kubat benim, buyurun.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada yerde?
Ya bu manyak çok methetti de yerde bir iki karınca da ben bulabilir miyim diye baktım. Karınca marınca kalmamış.
Sen.
Ha.
Yere baktın.
Dadı çok güzel dedi. Bir methetti karıncayı. Bulamıyorum, karınca falan yok lan burada.
Allah'ım ya Rabbim, ben nereye düştüm arkadaş ya? Ulan kendin ayrı bir manyak, karın ayrı bir manyak, yanında çalıştırdığın eleman manyak ayrı bir manyak. Oğlum siz benim başıma nasıl bir fraksiyon oldunuz ya? Yeter artık be kardeşim ya.
Ne Aslan abi doğru söylüyorsun vallahi. Aa biz de bundan sonra bozduk kendimizi ha. Böyle değildik ki biz.
Entry girmem lazım, entry girmem lazım. Aletimi verin lan bana. Bana aletimi verin, entry girmem lazım. Entry girmem lazım, ver, ver. Entry girmem lazım, entry girmem lazım. Entry. Entry. Entry, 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 entry.
Sen de mi mazoşistsin?
Efendim?
Sen de mi mazoşistsin?
Ay vallahi şimdilik belli değil. Bakalım kısmet.
Tam yerine gelmişsin ama. Figen Hanım bu işin uzmanıdır.
Ya değil mi değil mi? Öyle dediler de bana zaten çok iyiymiş.
Şeyi, şu ağzını gözünü kim dağıttı senin?
Ay hemşerim sorma ya. Benim kocam öküz. Çok kötüyüm değil mi? Bu halle çıkmamam lazımdı sokağa ama işte bak sinirlerime bile hakim olamıyorum yani.
Evet. Ya çok iyi iş çıkarmış.
Ha. Sen de mi mazoşiksin?
Öyleydim.
Ha.
Yani eskiden günde 3 öğün dayak yemesem duramazdım.
<laughs> Ya ya. Ha.
Ama iyileştim, iyileştim.
Ah ah.
Şimdi o kadar iyileştim ki sokakta adam dövüyorum, o derece yani. <laughs>
Ha. İyi de buraya niye geldin o zaman hemşerim yani? Bak sinirlerime hakim olamıyorum vallahi.
Kontrol, kontrol amaçlı.
Ha, kontrol için. İyi tabii olur.
İyi günler.
Ay bütün saykolar da buraya toparlanmış galiba değil mi?
Ateş Bey buyurun.
Geçmiş olsun.
Ne kadar şanslısınız.
Ha niye ki?
Yok bir şey.
Allah'ım Allah'ım. Vallahi içim şişti ha. Vallahi korkudan deliriyorum galiba yani.